Batuhan yeni evimi ziyarete geldi. Gelir gelmez şömineyi görünce bunu yakalım diyor. Hava 30 derece. Amerikan mutfağı gösterip bunun adı Fransız mutfaktı değil mi diyor. Şimdi de balkona çıkmış, atlayacak sandım, manzara güzelmiş diyor. Aşağı çağırdım, gel sana bahçeyi gezdireyim dedim. Düşüp de başımıza iş açmasın. İyice etrafa bakıyor. İnşallah meyve ağaçlarını görmez diyordum ki gördü. Olmamış diyorum, ısırmaya çalışıyor. Sonra tadını beğenmedi, geri attı. İlk günden bütün meyveleri çalmaya başladı. Nar ağacında niye meyve yok, sen mi topladın diyor. Mevsimi değil dedim, inanmadı. Meyve ağaçlarını rahat bıraktı, bu sefer de ördeklere sardı. Birini alalım akşam yeriz diyor. Allah'tan ördekler zeki, kaçtılar hemen. Sen buradan ev kiraladıysan ben satın alırım diyor. Fiyatının 5 milyon olduğunu duyunca neyse cüzdanımı evde unutmuşum, haftaya gelip alırım dedi. Hava çok sıcak oldu, ben suya gireceğim deyince görmüyor musun sezon açılmadı daha, havuz yarım dedim. Ben yüzme bilmiyorum zaten, bu kadar da daha iyi yüzerim dedi. Akşam zorla şömineyi yaktı. Hava soğumuştu Allah'tan da işimize yaradı. Çok şükür ertesi gün ben gidiyorum dedi. Ama arabayı unuttu, yürüyerek gidiyor. Hatırlatınca da ha onu unutmuşum diyor. Gidiyor ama aklı burada kaldı. Sık sık gelirim ben yine diyor. Ben çok sık da gelmesen de olur dedim. Arabanın bagajından ördek sesi geliyor. Ördeklerin de biri kayıp. Neyse.